Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar.
Evet, sizden gelen soruları Barış abiye sormaya devam ediyoruz. Barış abiye soruyoruz program formatı altında. Efendim, Instagram'dan çok fazla soru geliyor. Bunlardan bir tanesi de Barış abi, Xiaomi telefonlarda ekranın titreme problemi nasıl giderilir şeklinde sorular var. Ayarlar bölümünden halledebilir miyiz yoksa tamir görmesi gerekiyor mu diyor cihazların. Yani izleyicilerimizin bu yönde bir sorusu var.
Yani ekran titremeleri iPhone'da, Samsung'da, Huawei, Xiaomi bütün modellerde görülüyor.
Evet.
Ama neden dolayı görüldüğü önemli. Yani telefon, örnek veriyorum, 10 gün önce düşmüştür.
Hı hı.
Bir hafta önce telefonum düştü, bir şey yoktu.
Evet.
Sonra birden kendi kendine titremeye başladı mı?
Hı hı.
Yoksa herhangi bir şekilde hiçbir etken yokken titremeye başladı mı? Yoksa işte geçen hafta bir yerde kafede oturuyorduk.
Evet.
Arkadaşımla beraber çay içerken üzerine çok hafif bir çay damladı. Çay döküldü.
Evet.
Hemen sildim, kuruttum. Ama daha sonra tahmini bir ay sonra ya da bir hafta sonra titremeye başladı şeklinde titreme varsa bunlarda maalesef ekran değişimi gerekiyor.
Hı hı. Evet.
İşte versiyon, yazılımla falan ilgisi olmuyor.
Hı hı. Evet.
Ekranlar biliyorsunuz katman katman bir materyal, bir ürün olduğu için, bir yedek parça olduğu için o katmanların arasına girip lokal olarak temizlik ya da kurutma ya da yenileme, revize işlemi yapılamadığı için ekranı komple söküyoruz çöpe.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Daha doğrusu geri dönüşüme atıyoruz. Daha sonra yeni ekranı takarak bu ekran titremesini gidermiş oluyoruz.
Evet. Evet.
Mesela şu oluyor. iPhone 6 ekran değişimi yapıyoruz.
Hı hı.
Müşteri buradan çıkıyor. Bir saat sonra heyecanla, panikle arıyor bizi. Diyor ki ekranım titriyor diyor.
Evet.
Böyle bir kıpır kıpır var diyor.
Evet.
O mesela normal.
Hı hı. Hı hı.
Statik elektriklenmeden dolayı ekran belli bir süre sonra mesela bir gün dahi titreyebiliyor.
Evet. O kadar sürebiliyor yani.
Ama ondan sonra normale dönüyor. Yani böyle bir durum olmadıysa, dediğim gibi ilk başta anlattığım gibi örneklerdeki durumlardan dolayı ekran titremesi olduysa maalesef ekran titremesinin çözümü yok.
Hı hı. Hı hı. Yani tamir görmesi gerekiyor.
Aynen. Bir de şöyle bir şey oluyor. Normal diyor kullanıyorum diyor. Sadece fotoğraf çekerken ekranım titriyor diyor. Onu zaten biliyorsun.
Hı hı. Evet.
Ortamdaki ışıktan dolayı, floresandan dolayı, işte o ışık türünden dolayı ekran böyle kıpıl kıpıl olur, kıpırdama olur.
Aynen öyle. Evet.
Onun zaten ayarlardan beyaz ışık oranı yükselterek ekran titremesini giderebiliyorsunuz. Sanırım böyle bir soruydu.
Aynen öyle.
Hani başka da bir şey aklıma gelmiyor.
Evet. Evet.
Eğer ekran titremesi varsa mağazamıza gelin, bakalım, kontrol edelim.
Hı hı.
İşte ne kadar akım çekiyor, ne yapıyor, ekran normal mi, yan sanayi mi, ekranın değişmesi lazım mı gibi gibi soruları doğru bir şekilde cevaplamak için teknisyen arkadaşıma gösteririz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Garantisi yoksa zaten açıp bakar. Garantisi varsa mutlaka garanti servisine yönlendiriyoruz arkadaşlar. Garantili cihazlarınızı asla yetkisiz müdahale yaptırmayın. Mesela bazen kullanıcı geliyor bana ısrarla diyor ki abi diyor işte diyor bundan ses gelmiyor diyor.
Hı hı.
Bir şey.
Garantisi var ama boş ver garantiyi, şuna bak diyor.
Evet.
Ya diyorum ki şimdi ses gelmiyor, yaparız.
Evet.
Açarız, mikrofonu temizleriz. Hani ücret de istemeyiz ama yazık günah.
Hı hı.
Çünkü açıldığı zaman garantisiz cihaz oluyor.
Evet. Aynen öyle.
Servis buna yetkisiz müdahale yapıldığı için cihaza direkt yetkisiz müdahale diyerek garantiden çıkartıyor.
Evet.
Yani mümkün olduğu kadar sabırlı olun. 2 gün, 3 gün gerekirse ne bileyim çok komik tuşlu telefonlarla bile idare edin.
Hı hı.
Ama kendi cihazınızdan ve cihazınızın garanti süresinden vazgeçmeyin arkadaşlar.
Evet.
Garanti servisi önemli. Bugün çok basit, önemsemediğin bir mikrofon arızasını yaptırırsın.
Evet.
Kâr ettim zannedersin. Oysa ki ileride enteresan bir arıza olur. Mesela ekran durup dururken kendinden gider. Simsiyah olur, bir şey olur ya da şarj olmaz vesaire.
Aynen öyle.
Özellikle Android cihazlarda alt grup değişmesi zor. Riskli.
Hı hı.
Çoğu yapamıyor. Bu sefer o bir tane ses problemi yüzünden garanti dışı bir cihazın olur.
Evet.
Yaptıramazsın.
Aynen öyle.
Canın sıkılır. Cihaz çöp bile olabilir yani.
Bir ton da para harcarsın üzerine.
Evet efendim.
O yüzden de garantisiz cihazları daha çok yapmayı tercih ediyoruz.
Ben tavsiye etmiyorum. Tabi soruyoruz. Garantisi yoksa yapalım diyoruz.
Evet.
Garantisi varsa servise yönlendiriyoruz. Gibi gibi.
Aynen öyle. O yüzden siz de garantili cihazlarınızı mutlaka kendi yetkili servisine götürün diyoruz arkadaşlar.
Evet.
Xiaomi'deki ekran titreme problemini de Barış abi bu şekilde bize anlatmış oldu. Cihazın biraz durumuna bağlı. Evet.
Çok özür. Eğer yine yeterli cevabı veremediysek, tatmin edici bir cevap değilse bu bizim sohbetimiz, söyleşimiz, WhatsApp hattımıza yani 0537 958 02 02 başka bir telefonla cihazın durumunu çekin.
Evet. Hı hı.
Evet, merhaba. Sizi işte internette görmüştüm, YouTube'da.
Hı hı.
Telefonda bu şekilde bir titreme var. Acaba bu nedir? Yardımcı olur musunuz? Şeklinde bir video, kısa video atarak bizden cevap da isteyebilirler.
Evet. Aynen öyle. Durumunuzu belirten bir video atarsanız çok daha kolay arıza tespiti yapılmış olur diyoruz ve videoyu sonlandırıyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.